Merhaba, ben Aslan Kriminal'in dijital uzmanı. Bugün dijital çağın en hassas ve en çok merak edilen konularından birini mercek altına alıyoruz. Gizli kamera meselesi. Bir yerde gizli kamera bulduğunuzda veya bir kanıt elde etmek için kamera yerleştirmeyi düşündüğünüzde, aslında sadece teknik bir süreçle değil, Türk Ceza Kanunu'nun çok keskin sınırlarıyla karşı karşıya kalırsınız. Peki, hangi kayıtlar delil sayılır? Hangi çekimler sizi mahkemede haklıyken haksız duruma düşürür? Gelin, Yargıtay'ın güncel kararları ışığında bu karmaşık konuyu netleştirelim. Türk hukukunda gizli kamera meseleleri dört temel başlıkta toplanır. Özel hayatın gizliliği, kişisel verilerin korunması, haberleşmenin gizliliği ve hukuka aykırı delil. T C K madde yüz otuz dört bu işin omurgasıdır. Bir kişinin özel hayatına giren görüntü veya seslerin rızasız kayda alınması ağır bir suçtur. Eğer bu kayıtlar bir de ifşa edilirse, yani yayılırsa, ceza beş yıla kadar hapisle sonuçlanabilir. Unutmayın, gizli kameralar genelde ses de aldığı için T C K yüz otuz üç kapsamında kişiler arasındaki konuşmaların dinlenmesi suçu da devreye girebilir. Yani teknik olarak yerleştirdiğiniz bir cihaz size birden fazla suç dosyası olarak geri dönebilir. En büyük yanılgılardan biri şudur: kamera benim evimde, istediğim yeri çekerim ya da burası sokak, herkes çekebilir. Yargıtay bu konuda çok net. Örneğin, kendi kapınızın önüne taktırdığınız kamera, komşunuzun evinin içini veya mahrem alanını görüyorsa, bu artık bir güvenlik önlemi değil, özel hayatın gizliliğini ihlaldir. Yargıtay on ikinci Ceza Dairesi'nin yerleşik kararlarına göre, kamuya açık alanda bulunmak, o alandaki her görüntü veya sesin sürekli ve izinsiz olarak kaydedilmesine rıza göstermek demek değildir. Kişinin kalabalık içinde bile tanınmazlık, görünmezlik hakkı saklıdır. Şimdi işin püf noktasına geldik. Bu kayıtlar mahkemede delil olur mu? Burada çok ince bir çizgi var. Ani gelişen olaylar mı yoksa planlı bir kurgu mu? Eğer bir saldırıya, hırsızlığa veya suça o an tesadüfen şahit olup kayıt alırsanız, bu genellikle hak arama özgürlüğü kapsamında delil sayılabilir. Ancak eğer bir konuta önceden gizlice bir plan ve kurgu dahilinde kamera yerleştirirseniz, Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun iki bin yirmi üç tarihli güncel kararları diyor ki, bu bir yasak delildir ve hükme esas alınamaz. Yani suç ispatlayayım derken hem delilinizi çöpe atabilir hem de sanık koltuğuna oturabilirsiniz. İşte bu noktada profesyonel kriminal inceleme ve teknik tespitin önemi ortaya çıkıyor.